Önümüzdeki kırk sekiz saat çok kritik. Bilinci yerine gelene kadar hiçbir şey söyleyemeyiz.
Kilitle şu kapıyı hadi.
Ne yaptın sen?
Şemşir'in evine gidip onu öldürdüm.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Mehek yaşıyor.
Nereye gidiyorsun?
Nereye ve neden gideceğimi bilmiyorum. Sen dön.
Ama baban beni yaşatmaz. Sürekli hata yapıyorsun. Bu sefer çok büyük hata yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun. Hala inebilirsin. Şemşir!
Yalnız Beni Sev yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.